Oy far fara far fara, ateş düştü şalvara, ağzım dilim kurudu, sana yalvara yalvara.
Kütahya, Kütahya olalı böyle düğün görmedi. Düğünde kılınçlar çekildi. Bir otelin düğün salonunda askeriyede görev yapan Yüzbaşı Yüksel Çakır, Tuğba Arık ile dünya evine girdi. Yüksel Tuğba çiftinin düğününde kılınçlar çekildi. Yüksel Tuğba çifti salona kılınçların gölgesinde girdiler ve kılınçların gölgesinde dans ettiler. Biz de Özgür Ses olarak Yüksel Tuğba çiftine ömür boyu mutluluklar dileriz. Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler üç artı bir daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi beş Taksim bir, Kütahya. Telefon sıfır iki yüz yetmiş dört iki yüz yirmi üç on beş doksan altı. Aktaşlar Mimarlık Kütahya.